2010'dan bu yana adım adım daha otoriterleşen bir sisteme evrildik. Bakın Sözcü televizyonu 10 gün boyunca kapatıldı. Bu lisans iptalinden bir önceki yasak. Şeyi de söyleyeyim. Sözcü televizyonunun açılması çok uzun bir süreç. Milletin göbeği çatladı açana kadar. Bu televizyon açmak çok zor. Muhalif televizyona kimse izin vermiyor. İşte Olay TV zamanını hatırlarsınız. Bir televizyon kanalını aldılar. Onun isim değişikliği için yıllarca bekletildi açmasınlar diye. Ha öyle ha böyle. Televizyon kanalı açıldı. Yeni yani şunun şurasında kaç yıldır yayın hayatındaki. Neden? İmamoğlu'nun 19 Mart operasyonundan sonra yani gözaltına alınması, tutuklanmasından sonra işte Saraçhane eylemlerini gördük. Sözcü de bu Saraçhane eylemlerinden yayın yaptı ya. O yayınlara istinaden 10 gün boyunca Sözcü televizyonun ekranında RTÜK'ün açıklaması yer alacak. Bu inanılmaz bir mali kayıp demek Sözcü televizyonu için. Bütün reklam gelirlerinden falan oluyor. Ya televizyon çok masraflı iş arkadaşlar. Digiturk'te olmak için, kabloda olmak için her ay servet döküyorsun. Onca insanın maaşı var, sabit gideri var bu işletmelerin. Ne olacak onlar? Reklam gelirinden de mahrum ediyorsun. Zaten batırıyorsun yani televizyonu. Ya bir de şöyle düşünün. Sözcü televizyonu sahibi, gazetenin sahibi Türkiye'ye gelmiyor adam ya tutuklarlar diye. Şimdi böyle bir ortamdayız. Elinizi vicdanınıza koyun.